Ben 1938'de Elazığ'da doğdum. Orta ve liseyi Elazığ Lisesi'nde bitirdim. Ve 1955 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girdim. 61 yılında da üniversiteden mezun oldum. Teknik Üniversite'ye tercihim de en çok şundan dolayı, tabii 1950'li yıllarda Türkiye'de büyük bir kalkınma hamlesi başladı. Ve gerçekten o tarihlerde inşaat mühendisliğine çok büyük ihtiyaç vardı. Düşünebiliyor musunuz? Daha hiçbir şey yok. Yollar, köprüler, barajlar vesaire. Ve en gözde meslek inşaat mühendisliği idi. İnşaat mühendisliğinin çeşitli dalları var. Mesela bir dalı diyelim proje yapımı. En önemli benim sevdiğim bizzat yapımdır. Yani yapımcı olmak. Mesela baraj yapmak, otoyol yapmak, köprü yapmak, tünel yapmak, metro yapmak gibi. Bunlarda da inşaat mühendisliğinin yapım kısmı. Bugün uluslararası firmaların merkez kadrolarında olmazsa olmaz birçok bölümler var. O bölümlerin yöneticileri var. Yine inşaat mühendisliği için cazip olan. Bunlar mesela risk yönetimi firmalarda, dahili denetim, iç denetim yönetimi, maliyet yönetimi ki o olmazsa olmaz bu devirde. Yani uluslararası rekabet için yaptığınız işin maliyetini bilmeniz lazım. Bunun için tecrübeli mühendisler lazım. Maliyet yönetimi var. IT ayrı bir bölüm inşaat mühendisliğinde. Bu çünkü teknolojiyi takip etmeniz lazım. Yeni çıkan bütün o kadar da çok hızlı değişiyor ki ona ayak uydurabilirseniz ancak ayakta kalırsınız. Yoksa ayakta kalma şansı pek olmaz. Onun için inşaat mühendisliği çok geniş bir yelpazede hizmet veren bir yerdir. Gençlerin buna göre tercihlerini yapması, severek çalışması tavsiye ederim. Ve bir de olmazsa olmaz inşaat mühendisliğinde lisan bilmeleri lazım. Bir kere İngilizceyi çok iyi bilip özellikle de mukavele yazılmasında bile bilgili ve etkili olup ileri düzeyde bir İngilizce bilmeleri gerekiyor. Yani itibarlı olmak kolay bir şey değil. Verdiğiniz sözü yapacaksınız. Sözünüzde duracaksınız. Sözünüzün eri olacaksınız. Yoksa bazı insanlar böyle tek ayak üstüne, bize bir laf vardı, 40 tane yalan söyler. Olmaz yani. Yani iş hayatında Ben bugüne kadar problemsiz hiçbir şey görmedim. Yani bizim özelliğimiz problem çözmek, sıkıntı çözmek. Çünkü dünyaya baktığınız zaman bunları etkileniyorsunuz zaten. Dünyanın hali sizin halinizi yansıtıyor. Siz ne kadar kendinizi oradan koparmaya çalışsanız da kopamıyorsunuz. O sıkıntıları yaşıyorsunuz. Onun için sıkıntılar her dönemde var. Fakat benim üstünde durduğum şey bu sıkıntılarla mücadele edip bunları çözüp ve bundan keyif almaktır. Zaten bunu yapamıyorsanız başarılı olmanız mümkün değil yani. Bu mesleği iyi ki seçmişim. Çünkü mesleğimden çok büyük keyif alarak yaptım bugüne kadar. Mücadeleyi seviyorum. Ve bugün torunlarım bile işte şu tüneli dedem yaptı, şu barajı dedem yaptı diye etrafına bakıyorum. Arkadaşlarına şunlara bunlara anlatıyorlar. Çünkü bu yani <laughs> seviyorum, işimi seviyorum. Mesela ben 77 yaşındayım. Hala 24 saat işle yatıp kalkıyorum. Onu düşünüyorum. O insana büyük bir motivasyon ve enerji veriyor. Ve öyle inanıyorum ki de Allah sağlık verdiği müddetçe de hep burada olacağım. Bu benim bir yaşam tarzım, hayat kaynağım.